Sayın seyirciler, BioNTech aşısının doğurganlık üzerindeki etkisiyle ilgili önemli bir çalışma yapıldı. Bu çalışmanın sonucuna göre aşının tüp bebek tedavisi üzerinde olumsuz bir etkisi yok. Hayli merak edilen bu çalışmayı, bu konuyu T R T Haber muhabiri Çağla Gül Tuncer uzman konuğuna soracak. Söz sırasını hemen onlara bırakalım. Çağla.
Amerika Birleşik Devletleri'nde m R N A aşıları üzerine önemli bir araştırma yapıldı. Araştırma özellikle tüp bebek tedavisi görmek isteyenleri ilgilendiriyor. Sonuç olarak araştırmada m R N A aşılarının tüp bebek tedavisine olumsuz bir etkisinin olmadığı ortaya çıkarılmış oldu. Şimdi bu konuyu konuşacağız. Değerli bir konuğum var. Profesör Doktor Özlem Evliyaoğlu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Önce nasıl bir araştırma? Buradan başlayalım.
Aslında hastalarımızın bize en çok sorduğu sorulardan bir tanesi tüp bebek tedavisi veya aşılama tedavisi öncesi aşı olsam bu tedavi sonucunu kötü etkiler mi? Şimdiye kadarki küçük çaptaki araştırmalar olumsuz etkilemediği yönündeydi ama dört gün önce çok saygın bir uluslararası dergide Amerika'dan çok güzel, tam da bu soruya cevap verecek güzel bir araştırma geldi. bin altı yüz yetmiş sekiz tane tüp bebek merkezine başvuran hastanın kayıtları incelendi. Bu kayıtlarda aşı olan, yani BioNTech veya Moderna aşısı olan, yani m R N A aşısı olan, e, kadınlarla aşısız olan kadınların tüp bebek tedavi sürecindeki sonuçları karşılaştırıldı. Toplanan yumurta sayısı, e, olgun yumurta sayısı ve embriyo genetiği açısından aşılı ve aşısız grup arasında herhangi bir fark yoktu. Yani m R N A aşılarının tüp bebek tedavi sürecini olumsuz etkilemediği kanısına vardılar. Çalışmanın bir diğer ayağı daha var aslında. Acaba gebelik sonuçlarına, yani sonuçta tüp bebek tedavisinin amacı bir gebelik elde etmek. Gebelik sonuçlarına olumsuz bir etkisi var mı diye donmuş embriyo transfer sonuçlarını incelemişler. Ee, yine e, iki doz aşı olan BioNTech veya Moderna aşısı olan, yani bir m R N A aşısı olmuş hasta grubu ve aşısız olanları karşılaştırdıklarında gebelik sonuçları açısından herhangi bir fark yok. Yani olumsuz bir etkisi yok. E tabii bu da bizi çok rahatlattı. E, hastaların bu sorusuna cevap verebilmek adına şöyle diyebiliriz. E, tüp bebek tedavisi veya aşılama tedavisi planlayan hastaların e, çok rahatlıkla e, m R N A aşılarını e, yaptırmalarını önerebiliriz şu anki bilgilerimiz çerçevesinde. Çünkü bu tedavilerin amacı bir gebelik elde etmek ve biliyoruz ki kovid on dokuz enfeksiyonu gebelerde çok ağır, hatta ölümcül seyredebiliyor. E, hastaların çekincesi de acaba aşı olumsuz etkiler mi, ama olumsuz etkilemiyor. Yani hastalar mutlaka aşılarını e, olsunlar, iç rahatlığıyla olsunlar. E, bu çalışma bizi gerçekten çok rahatlattı bu konuda.
Evet, hamilelik döneminde tüm süreçlerde de aşı yaptırabilir e, anne baba, anne adayları.
Kesinlikle. Anne adayları kesinlikle hamileliğin herhangi bir döneminde mutlaka aşılarını olsunlar. Ama bu çalışma özellikle tüp bebek tedavisi veya infertilite dediğimiz kısırlık tedavilerinden önce de aşılarını rahatlıkla yaptırabilirler.
Evet, aşıların e, çocuk isteyenler için de güvenli olduğunu gösteren önemli bir çalışmaydı. Çok teşekkür ederiz değerli katkılarınız için.
Rica ederim.
Profesör Doktor Özlem Evliyaoğlu o önemli çalışmanın detaylarını aktardı bize diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.